Kıymetli dostlar, tövbe etmeyen terk mi edilmeli? Kendi nefsine terk mi edilmeli? Nefsiyle baş başa mı bırakılmalı? Elbette hayır. Tövbe İslam dininde çok kıymetlidir. O kadar kıymetli ki günahların kefareti için tövbe şarttır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Araf suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Kötülük işleyip bunun ardından tövbe edenler ve iman edenler hiç şüphesiz Rabbin tövbeden sonra elbette bağışlayandır, esirgeyendir. İşte tövbe İslam dininde bu kadar kıymetli, bu kadar değerli. Günümüzde buna benzer durumlar yaşanmaktadır. Karı koca halal haram düşünmeden bir hayat yaşarken içlerinden biri tövbe edip helal ve harama dikkat ederek yaşamaya çalışmaktadır. Bu durumda aile içinde ciddi sorunlar yaşanabilmektedir. Tabi olarak biri diğeriyle çelişmeye ve çatışmaya başlamaktadır. Şeytan le'in bu durumu fitneye alet edebilir, dikkat edilmelidir. Bu sorunların çoğu sabır, iyi niyet, istişare, ikna, samimiyet ve dua ile çözülebilir. Hele ki insan sabır ederse Allah Azze ve Celle ayeti kerime mealen şöyle buyurmaktadır. İnna Allaha ma'as sabirin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. İşte ailemizde de sıkıntılar oluştuğu zaman hemen öfkelenmemeli, hemen ortalığı dağıtmamalı. Sabır et, sabır göstermeliyiz, sabır etmeliyiz. Çünkü ailemiz Allah tarafından bize verilmiş bir emanettir. Allah'ın emanetine ihanet etmememiz lazım. Hemen boşanmayı düşünmek makbul değildir. Hele yeni tövbe eden bir kocanın eski vaziyetine, eski vaziyette göre yaşayan hanımına kötü kadın gözüyle bakması çok yanlıştır. Çünkü o hayatı beraber paylaşıyorlardı. İlk tercihleri öyleydi. Yanlış da olsa bunu güzel görüyorlardı. Şimdi ise Allah'ın rahmeti, kalp uyandı, gönül gözü açıldı. Haramlar içinde yaşanan aşkın güzel değil, ateş olduğu anlaşıldı. Fakat bunu anlayan tek taraf oldu.
Bundan sonra ona düşen iş Hazreti Zeynep radıyallahu teala anha gibi sevdiği hayat arkadaşını güzele, edebe, cennet yoluna çekmek için sabırla çabalamak olmalıdır. Bu da ayrı bir ibadettir. Bunun için alışkanlığın hemen terk edilme, terk edilmeyeceği bilinmelidir. Konuşarak ikna yoluna gitmelidir. Kalbin Yüce Allah'ın elinde olduğunu ve onu istediği yöne çevireceğine inanmalıdır. Bunun için duaya sarılmalı ve sabırla devam etmelidir. Sonuç inşallah hayır olacaktır. Kadın mazur olduğu anlar vardır kıymetli dostlar. Rahmet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin bir kadının temel görevlerini ve kocası ile anlaşamadığı zaman yapacağı işi şöyle belirtmiştir. Yani burada da kainatın efendisine gönlümüzü, kulağımızı verirsek Allah'ın izniyle aile içinde yaşadığımız sıkıntıları bertaraf etmiş olacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İyice kulak verelim inşallah. Allah'a inanan mümin bir kadının kocasının istemediği bir istemediği kimseyi izin verip evine alması helal değildir. Yani kocasının razı olmadığı bir kişiyi izinsiz bir kadının onu evine alması kesinlikle İslam dininde güzel değildir. Hoş bir hareket değildir. Yine kocası istemediği halde ondan izinsiz dışarı çıkması, kocası hakkında olumsuz şeyler söyleyen bir kimseye itaat etmesi, kocasının yatağını terk etmesi, kocasını dövmesi de helal değildir. Kadın kocası ile çekiştiği, çekiştiğinde kocası kendisine bir taşkınlık ve haksızlık ederse gelip kocasıyla barışsın ve onu razı etmeye çalışsın. Eğer kocası onun sözünü kabul eder ve barışırsa ne güzel. Allah bu kadının özrünü kabul eder ve yüzünü ağartır. O gerekeni yapmış olur, kendisine bir günah yazılmaz. Fakat koca razı olmaz ve barışmazsa kadının yapacağı bir şey kalmamıştır. O, o Allah katında mazurdur ve bal kocaya aittir. Rabbim cümlemizin hanesine huzur ve bereket ihsan eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.